Herkese selam arkadaşlar, ben Metin. Bugün size tamamen ücretsiz nasıl iki tane kostüm aldığımı göstereceğim. Bu kostümler özel kostümler arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz Mortis kostümü gibi e-sports kostümü. Hemen kostümleri göstereyim arkadaşlar size. Bu arada arkadaşlar kostümleri göstermeden önce Angelo ön satın alımla geldi. Ee, alan olur mu bilmiyorum ama bence değmez. Çünkü bir hafta sonra dokuz yüz elli krediyle gelecek. Ben de geldiği an şuradan bin krediyle direktmen açacağım gördüğünüz üzere. Şu an yok ama haftaya gelecek, yani tam, tam bir hafta sonra. Şimdi biz videomuza dönelim. Bu, bu arada videomuza dönmeden iki tane e, efsanevi ve hiper şarj geldi. Bunlar da başka bir videoda açacağım arkadaşlar. Bütün hesaplarımdan. E, öyle bir video da gelecek. Şimdi videomuzun asıl konusuna gelelim. E, bir hesabıma e, Dünya Şampiyonası gaz alacağım. Diğer hesabıma da Hırsız Kedi Jessie kostümünü alacağım. E, isterseniz şimdi ilk hesabımıza geçelim. Gaz kostümünü alalım. Bu arada arkadaşlar ilk hesaba geçtik. E, tamamen ücretsiz dememin sebebi e, e, hiçbir şekilde taşları bir şey yapmadım yani. El, e, gerçek para karşılığı almadım. E, Brawl Pass'in ücretsiz yolundan biriktirdiğim için tamamen ücretsiz diyorum. E, yanlış anlaşılmasın yani. Şimdi direktmen girip hiçbir şey yapmadan e, gaz kostümümüzü alalım. Dediğim gibi şu efsanevi star hediyesini ve hiper şarjı, şarjı e, başka bir videoda açacağım. Şimdiki videomuzun konusu ücretsiz özel kostüm almak ve bu kostüm de sanırım sekiz saat yaklaşık dokuz saat sonra gidiyor. E, gelirse seneye gelir diye düşünüyorum. E, başka türlü gelmez yani. O yüzden alıyorum arkadaşlar. E, bakalım. Güzel bir kostüm gerçekten. Çok güzel bir gaz kostümü. Gaz, e, gaz karakterine bu kostümü alın. Başka kostüm almanıza gerek yok gerçekten. Ben de o yüzden alıyorum yani hesabıma. Brawl Stars Şampiyonası iki bin yirmi iki diyor. Güzel bir emojisi de var. Şimdi hemen kostümümüzü seçelim. Gerçekten çok güzel bir kostüm. Şurada birkaç tane ödül varmış, onu alalım. Ee, Brawl Pass'te vardı sanırım, evet. Bir şey çıkar mı bilmiyorum ama şöyle bir, bir, birkaç tane biriktirmiştim işte, toplayalım. Ee, bir şey gelir mi? Gelmedi. Gaz kostümünün bir de emojisini seçelim arkadaşlar. Şu emojisini. Bunu da seçelim. Şunu da seçelim. Ee, like yokmuş, tamam. Şimdi isterseniz arkadaşlar gaz kostümüyle bir maç atalım. Sonra da diğer hesabımızdan Hırsız Kedi Jessie kostümünü alalım. Zaten düşük kupa, kısa sürer. Ee, hem de birkaç konu hakkında konuşuruz arkadaşlar sizinle. Bildiğiniz üzere ben e, resmi Supercell içerik üreticisiyim. Ee, size Hırsız Edgar kostüm çekilişi yapacağım. Elime ulaşır ulaşmaz size vereceğim yani. Şu an ama kaç tane olduğu belli değil. Bir veya iki tane çekiliş yapacağım. Ee, başka kostüm çekilişim de olacak tabii ki de. Ee, yılbaşında gelen Santa Stu, yani oyunda olmayan bir kostümü size vereceğim büyük ihtimalle. Ondan da iki tane vereceğimi düşünüyorum şu an, yani öyle görünüyor.
Bu arada şu artıyı bir keselim. O bizi kesmeden keselim tabii. Düşük kupa da yine de e, şeye gelmez. Şu kostümün atışlarına bakın arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir kostüm ya. Şu artıya ölmeyelim de. İki vuruş. Şu an oto basıyorum. Basmamam lazım ama işte. Kupa atıyor arkadaşlar. Şu an aksara basınca ölür müyüm acaba? Ölmedim. Kupa atıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Gerçekten çok güzel bir kostüm. Yani değer yani doksan dokuz taşa. Bir belki seneye beklesek yetmiş dokuza düşerdi ama ben bu seneden almak istedim. Şöyle artıyı bizi kovalıyor. Birinci olabilecek miyiz bilmiyorum ama e, konuşma yapmak için bu maça girdim zaten. Yoksa girmeyecektim. Devam edelim. Orada bir e, fight çıktı. Büyük ihtimal Kit birinci olur ama yine de bir şansımızı deneyelim biz de. Şey, ah be, e, aksarına basıp gelmiş, o yüzden üçüncü olduk arkadaşlar. Büyük ihtimal o artıyı da keser, aynen. Artıyı da kesti. Maç eğlenceli miydi diyor. Evet, eğlenceliydi bence. E, çok kötü bir maç da geçmedi yani. Şimdi arkadaşlar e, diğer hesabımıza geçip Hırsız Kedi Jessie'yi alalım. Gördüğünüz üzere çok güzel bir kostüm gerçekten. E, taşınız varsa bence Jessie yerine Gus'ı alın. Gerçekten çok güzel. E, hemen diğer hesabımıza geçelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Hırsız Kedi Jessie'yi alıyoruz. Aslında ihtiyacım yok ama e, beğendiğim için alıyorum kostümü. Şurada da birkaç tane ödül varmış. Onu alalım. Brawl Pass solunda var. Onu alalım. Bu arada şu an taşım yetmiyor. doksan iki taş var ve şuradaki taşı aldığım an yetecek. Yani normalde yetmiyordu. Oo, tek de efsanevi dedi. Videonun e, şansına bakın arkadaşlar gerçekten. Ne kadar şanslı bir video. Tek seferde efsanevi dedi. Bakalım ne çıkacak. Açıyoruz. Ve kostüm. Siyah tavşan mı? Yok. Tavşan Penny çıktı. Bir an siyah tavşan Penny sandım. O emojisine de bu arada hareket gelmiş. Yani hareketleniyor artık. Şuradan da elmasımızı alalım arkadaşlar. E, kostümü alabilecek e, elmas sayısına ulaştık. Ama öncelikle şuradaki e, Penny kostümünü seçelim. Yani iki üç tane star hediyesi biriktirmiştim. Ondan da şansımız gerçekten varmış. Bu kostüm geldi. Emojisini de seçelim şuradan. Emojisi de hareketli değildi bu arada. Hareketli, hareketlenme gelmiş. Şimdi de dükkana gelelim hemen. Dediğim gibi hiper şarj ve efsanevi şeyini, ücretsiz tekliflerini diğer videoda alacağım arkadaşlar. Mortis almıyorum çünkü bildiğiniz üzere ana hesabımda var. Gus'ı daha demin bir önceki hesabımızı aldık. Tara da var arkadaşlar çoğu hesabımda, yani e, şampiyonayı izleyerek kazanmıştık. E, Hırsız Kedi Jessie hiçbir hesabımda yok. Çünkü o zaman şampiyonayı izleyememiştim yani belirli sebeplerden dolayı. E, o yüzden bu hesabımı almak nasip oldu. Bu kostüm de gerçekten çok güzel bir kostüm. Almayı istediğim kostümdü. Şimdi isterseniz hemen alalım arkadaşlar.
Bu arada var ya, ucu ucuna yetiyor taşımız. Gerçekten güzel bir kostüm bu da. Biraz kasma var, e, oyun güncellemesinden dolayı. O yüzden biraz geç açıldı. Bu da Brawl Stars Şampiyonası iki bin yirmi bir kostümü. Sanırım Colt kostümünden, Colt kostümünden sonra mücadeleci Colt vardı ya, biliyorsunuzdur büyük ihtimalle. Ondan sonra gelen bir kostüm bu da. Şimdi direkt buradan da kostümümüzü seçelim. Yani normalde ücretsiz veriliyor. Gönül isterdi ki alma, almazdım yani. Ücretsiz alsaydım keşke ama, e, böyle nasip olmuş. Bakalım. E, bu kostümle de maç atmaya gerek var mı bilmiyorum ama şöyle bir deneme mağarasından deneyelim arkadaşlar. Video çok uzun olmasın. İlerleyen videolarda size çekiliş yapacağım. İşte, e, güzel kutu açalım video, yani Star Hediyesi açalım videoları gelecek. Şu kostümün atışına bakın arkadaşlar. Gerçekten çok güzel ya. Uzayla ilgili bir şey yani. Uzayda bir gezegen atıyormuş gibi geliyor bana. Yani tarete de ayrı bir güzel. Sesi de vardı ama şu an, e, oyunun sesi açık değil, o yüzden göremeyebiliriz. Gerçekten çok güzel bir kostüm. Bu kostümü de böyle almış olduk arkadaşlar. Yani arada bir, e, bu hesaba girdiğimde en azından bulunmuş olur. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu şekildeydi. Tamamen ücretsiz iki tane özel kostüm aldık. Ve şurada birkaç tane sarı hediyesi biriktirmiştim. E, tek seferde efsanevi dedi. Gerçekten şanslıymışız. Ondan da, e, bildiğiniz üzere Tavşan Penny çıktı. E, başka diyeceğim bir şey yok arkadaşlar. Video izlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.